Türkiye özellikle AK Parti iktidarları döneminde teknolojik gelişim açısından büyük bir sıçrama gerçekleştirdi. Uydu teknolojisi, internet altyapısı, yapay zeka teknolojileri açısından büyük ilerlemeler kaydettik. Bir yandan uzay yarışında biz de varız diyoruz. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilmiş uydularımızı uzaya gönderiyoruz. Diğer yandan günümüzün en ileri teknolojileriyle donatılmış olan hepimizin gururu, hepimizi de gururlandıran TOGG gibi akıllı cihazlar üretiyoruz. Bir yandan TCG Anadolu gibi dünyada çok az ülkenin sahip olabildiği türde bir uçak gemisi yapıyor. SİHA uçak gemisi yapıyor. Diğer yandan yerli helikopterler, denizaltılar yapıyoruz. Hava, kara, deniz, denizaltı ve uzay için ürettiğimiz bu teknoloji harikası araçlar bir bakıma Türkiye'nin teknoloji alanında dalgalandırdığı bayraklardır. Tabii ki buna enerji gibi, ulaşım gibi, altyapı gibi tüm diğer sektörleri de rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Basit bir video konferans görüşmesini millet teknoloji görsün diye anlatacak kadar ufkudar. Ülkemizin siber güvenlik çalışmalarına, uzay projelerine set çekmek isteyecek kadar vizyonsuz muhalefeti gördükçe onlar adına utanıyoruz. Geçmişten bugüne kadar ülkemizin sanayi ve teknoloji alanında ilerlemesine katkı sağlayan birçok müteşebbisimizin önünde duvar gibi dikilen bu zihniyet, bu gerici zihniyet maalesef Türkiye'nin medeniyet yürüyüşünü de akamete uğratmıştır. Türkiye'yi geriletmek niyetinde olan bu sığ zihniyetin dijitalin yüzyılı hedefini içine sindirmesini beklemiyoruz. Biz gençlerimizle birlikte geleceğe yürüyoruz. 85 milyonla geleceğe yürüyoruz. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Gençlerimizin Türkiye yüzyılında Türkiye'nin dijital alandaki başarılarına her geçen gün bir yenisini ekleyeceklerinden de hiç şüphe etmiyoruz. Gençlerimizin sığ tartışmaların uzağında ve hatta dışında kalarak ülkemizin teknoloji devrimine katkı sunmaları için her türlü desteği vermeye devam edeceğimizi bilmelerini isteriz. Bütün çabamız yeniliklere açık, değişime açık, vizyoner, yenilikçi, dinamik bir gençlikle yolumuza devam etmektir. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde biz ortaya bir vizyon koyuyorsak, bir ufuk gösteriyorsak bunun altı mutlaka doludur. Dijitalin yüzyılı da aynı şekilde yere ayakları sağlam şekilde basan hem kamuyu hem özel sektörü, meslek örgütlerini, üniversiteleri ve araştırma merkezlerini, sivil toplum örgütlerini içine alan bir yapıya sahiptir.
Tüm bakanlıklarımız ve paydaşlarımız dijitalleşme yarışında hamdolsun tatlı bir rekabet içerisindedirler. 21 yıldır Türkiye'de inşa ettiğimiz altyapıya hızla dönüşen dijital avantajları ekleyerek ilerleyeceğiz. Dijitalin yüzyılında Türkiye elindeki büyük veriden değer, hizmet, eser üreterek 2030'larda 25-30 trilyon dolarlık dijital pazardan payını alacaktır. Türkiye, siber vatanda milli uygulamalarla tam bağımsız ve egemen. Hem kamu, meslek örgütleri ve hem de özel sektörde süreçleri dijital uygulamalarla hızlandırmış, dijital teknolojiler alanında insan kaynağı daha zengin bir konumda olacaktır. Web 3.0 ve üzeri yeni teknolojiler kapsamında ülkemize özgü platformların oluşturulması için gerekli teşvik mekanizmalarını hayata geçirmeye devam edeceğiz. Dijital dönüşümü yaygınlaştırmaya yönelik programları imalat sanayinin farklı kollarına adapte ederek özellikle KOBİ'lerin dijitalleşme süreçlerine destek vermeye yine devam edeceğiz. Siber güvenlik, büyük veri, yapay zeka, blok zincir, artırılmış gerçeklik gibi yenilikçi dijital teknolojilerde gerçekleştireceğimiz atılımlarla dijitalin yüzyılında vatandaşlarımızın günlük yaşamlarını daha kolay ve konforlu hale getireceğiz. Bu duygularla Dijitalin Yüzyılı Sempozyumu'nun gerçekleşmesinde emeği geçen SETA ailesine yürekten teşekkür ediyorum. Gençlerimiz tarafından sahiplenilen dijitalin yüzyılı hedeflerimizin daha da zenginleşeceğine inanıyorum. Bu vesileyle dijitalin yüzyılı yolculuğuna hızla devam etmek için 14 Mayıs'taki seçimlerde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ile ve AK Parti ile Cumhur İttifakı ile durmak yok, yola devam diyeceğimize olan inancımla hepinizi bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.